Selam Cikcikim, bugün sizlerle birlikte
Halamı tanıtıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün halamızı tanıtıyoruz çünkü neden olmasın, hani halamız nasıl olsa tanıtmak istedik.
Evet hala, kendinden bahset biraz. Uy, gözlüğüm çıktı. Ay.
Selam arkadaşlar, ben Sıla. Bu iki güzelliğin halası oluyorum ve gurur duyuyorum halası olmaktansa. Çok seviyorum onları.
Hala bir diyeceksin yalnız.
Hayır, ablam da çok güzel bence.
He he, anladık, tamam.
Miray ya sus mu? Videoyu bölüp duruyorsun şu an.
Uf Pelin.
Adımla seslenme demiyor muyum ben sana? Hadi geçelim video, sus. Çok geveze.
Hadi hala, hadi hala.
Ya geveze sus. Adım Sıla, 26 yaşındayım. Modellik yapıyorum şu an ve yani hayatımdan çok mutluyum.
Hala peki stajı nerede yapmıştın?
Halacığım ben Londra'da staj yaptım ve çok kötü anılarım oldu ama bir yandan da iyi aslında.
İşte benim halam.
Evet hala, bu gevezeliğe bakma sen. Peki şu an hayatında biri var mı? Çünkü bilmiyoruz, bize anlatmıyorsun özel hayatını.
Evet çok merak ediyorum, hadi.
Şu an hayatımda biri var. İsmi Ahmet ama hani bilmiyorum şu an nelere gider, ayrılır mıyız, ayrılmaz mıyız? O yüzden pek anlatmıyorum size.
İnşallah evlenirsiniz de biz de düğününüze geliriz.
<laughs> Halam inşallah inşallah.
Hala peki en utandığın anı oldu mu? Hadi söyle bize.
Aa evet, hep güzel anılardan bahsediyorsun. Biraz da utandığın anılarını bahsettin, çok güzel olur bence hala.
Evet hala, hadi.
Yani aşkım oldu tabii ama anlatsam mı acaba?
Anlat anlat, hadi anlat.
Londra'da staj yaparken ders görürken herkesin önünde yere yapışmıştım. Yani o zaman çok utanmıştım cidden. Arkadaşlar halamı tanıttığımız bu kadar bence yeter. Çünkü birazdan yeni bir şeye geçeceğiz.
Yine bir videoya geçeceğiz. O zaman daha iyi tanırsınız.
Evet yani çünkü şimdi hem tanıtıp öyle videoya geçmek istedik.
Halamla bir güne hoş geldiniz cikciklerim.
Hadi videoya geçelim.
Hadi geçelim.
Görüşürüz. Ay, kim arıyor bu saatte ya? Aa, alarm kurmuşum. Ay geç kalacağız. Halamla buluşmaya geç kalacağız. Miray bak çabuk, geç kalmışız. Saat kaç olmuş, haberin var mı senin?
Of abla yeter artık, uyuyacağım uyuyacağım. Sabahın horozlar bile ötmeden beni uyandırıyorsun.
Saat 10 şekerim, ne horozu?
Ne? Saat 10 mu?
Halamla bir güne geç kaldık.
Aa doğru, o vardı.
Geç hadi hazırlan, koş koş.
Tamam, o da benim, bay bay. Abla telefonumu koydun mu?
Koydum ablam, çantayı da hazırladım.
Ben şu kamerayı alayım yoksa öbürünü mü alayım?
Bence bu güzel ya.
Hayır, mavi alacağım, moru.
Tamam sen bilirsin, hadi gel. Çabuk kahvaltı yapalım.
Hadi gel.
Kahvaltı yapsak mı?
Bence halamla yapalım.
Tamam sen bilirsin.
Çabucak gidelim de geç kalmayalım.
Tamam hadi gel.
Ben basacağım düğmeye.
<laughs> Hayır.
Ben bastım. Aa abla bakım yapmadık ya.
Ben her halimde güzelim şekerim. Sen kendinden düşün.
Ben senin için düşünmüşüm şekerim.
O zaman sussaydın. Neyse. Hadi gel çabuk. Geç kalacağız bak vallahi.
Tamam bekle.
Boncukla Poppy'ye yemek koydun mu? Ben koymuştum da.
Ahmet'e bakayım ben de koydum.
Ha, iyi o zaman tamam, gerek yok o zaman.
Hadi.
Kızlar size getirdim işte, buradan başlıyorum. Buranın yani yemekleri o kadar lezzetli ki parmaklarınızı yersiniz yani yersiniz.
Bakalım.
Bence de bence de. Çünkü biz çok şey seçeriz yemek.
Evet. Soğanı kıymış mı, kıymamış mı, etmiş mi, etmemiş mi hemen bakarız.
Kardeşim sen şu elindeki kutuyu şeye verir misin? Şuraya bir yere koyalım bence.
Tamam, lojiye vereyim.
Tamam. Neyse artık masamıza geçelim kızlar. Çok uzatıyorsunuz ha lafı. Kızlar beni bekleyin ya öf.
Aa, 3 kişi tam bizim sayımıza göre.
Halacığım çünkü ben ayarlattım yani masayı.
Hadi oturalım. Ben şu baş köşeye oturacağım.
Garson bakar mısınız?
Geliyorum hanımefendi. Siz misiniz Sıla Hanım?
Benim yeğenlerimle geldim de menü verebilir misiniz veya neler var söyleyebilir misiniz?
Hemen beni getiriyorum Sıla Hanım. Getirdim Sıla Hanım. Buyurun. <laughs> Kusura bakmayın Sıla Hanım, birazcık önünüze geldi de.
Sorun değil, sorun değil. Hala ne yiyelim sence? Bilmiyorum vallahi aşkım ya. Acıktım ama hiçbir fikrim yok.
Ben şuşi yemek istiyorum. Tam orada. Şuşi var.
Ben de tavuk yemek istiyorum ya. Sabah sabah olsa da canım çok çekti.
Hala peki sen ne yiyeceksin?
Ben ızgara et yiyeceğim büyük bir ihtimal. Çünkü bütün gün bir ay boyunca diyetteydim ve çok canım sıkıldı artık.
Ay. Ya da ben de mi onu yesem ya? Neyse şuşi yiyeceğim ben.
Neyse biz çağıralım artık garsonu.
Garson. Ben de Miray hanımefendi.
Siparişlerimizde karar verdik de onu diyecektik.
Buyurun söyleyiniz.
Ben tavuk istiyorum.
Evet. Sıla Hanım siz ne karar verdiniz?
Ben tavuk yemeye karar verdim.
Miray Hanım siz ne karar verdiniz? Ben şuşi sipariş etmiştim. Tabii hanımefendi hemen getiriyoruz.
Hala bir şey diyeceğim ama şu yandaki oturan masadaki kız o kadar komik giyinmiş ki gözümü alamıyorum. O derece gülmek üzereyim yani, çatlayacağım.
Evet, bokçalı gibi giyinmiş.
O kadar da açık vermesen miydin kanka?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. <laughs>
Ay ciddi söylüyorum, gözlerim kanadı. Bu ne zevksizlik ayol ya. Üf.
Ay nerelerde yemek yiyoruz ya.
Bence bizim suçumuz değil, onların suçu. Bunların kapasitesi yetmesi gerekmiyordu yani buraya.
Peki şu tablodaki kızın kaşları birleşik olması.
Ben de sevmiyorum. Resmi seviyorum ama bu şeyi sevmiyorum. Sanatçıyı. Ay artık hızlı gelirse çok sevinirim yani, acıktım. Bakar mısınız? Nerede kaldı bizim siparişlerimiz? Hızlı gelirse çok seviniriz artık.
Geldim.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Afiyet olsun hanımlar.
Teşekkür ederiz canım, teşekkür ederiz. Ay yemekler çok güzel gözüküyor ya.
Hadi bir an önce yiyelim. Ben şu kamerayı bir yere bırakayım.
Aynen aşkım, aynen, yemeği yiyelim ondan sonra hallederiz.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Kızlar nasıl buldunuz yemekleri, güzel mi?
Evet güzelmiş ya. Gerçekten dediğin gibi.
Evet bence de güzelmiş. Ben o kadar yemek seçerim ama yani bu yemekler ayrı bir güzelmiş. Ya da aç olduğum için güzel geldi.
Hadi şimdi nereye gidiyoruz? Şu kamerayı mı alayım da.
Bence kıyafet alışverişine gidelim.
Bence de hala, peki sen ne diyorsun?
Kıyafet alışverişini de yaparız da bence ilk başta ofisimize gidelim kızlar bence. Yani ilk baş oraya göstereyim, ondan sonra geçeriz. Aa çok iyi fikirmiş hala.
Bence de hala, hem bakmış oluruz.
Aynen. Hadi gidelim.
Para? <laughs> Para?
Kızlar ben ödedim çoktan.
Hmm.
Kızlar geldik. Ben kapıyı açayım da girin hadi içeri.
İlk baş ben gireyim de. Aa, burası çok güzelmiş hala.
Ay cidden söylüyorum, çok güzelmiş ya. Ya tabii ne zannettiniz?
Peki şu kırmızı düğme ne işe yarıyor?
Bence basmasan iyi olur. Ya Miray basma dedim. Ya polisler gelecek şimdi ya.
Ay özür dilerim. Bir şey olmaz ki.
Neyse herhalde yanlışlıkla olduğunu anlamışlardır. Kameradan izliyorlar çünkü.
Tamam.
Hadi ay bir hafta düzgün yap desek ölürsün ya.
Peki şu mankenler ne işe yarıyor hala?
Kızım hiç mi görmedin, kıyafetleri üstüne koyacaklar.
Aa, doğru, unutmuşum.
Aynen halacığım, ablan doğru söylüyor.
Şaşırdım, ilk defa doğruyu söyledim.
Bence öyle değil.
Hadi gelin, çok yavaş ilerliyorsunuz.
İşte kızlar burası da kıyafetlerin olacağı yer ve buralar şu an boş.
Peki bu kristal ne işe yarıyor?
Şu anlık orayı yani oraya süs olsun diye koymam, büyük ihtimal kaldırırım. Pek hoşuma gitmedi. Bence de halı güzel olmuş ama hani daha iyi şeyler bulursun sen ya.
Evet bulur bulur merak etme.
Hadi gezelim biraz daha. Evet kızlar.
Peki burada ne oluyor hala, biraz anlat istersen.
Burada daha favori eşyalarımız, kıyafetlerimiz olacak kızlar. Gördüğünüz gibi biraz daha pahalı ve özel yapım bir şeyler olacak. Burada banka, para çekmek için falan.
Kesin parası yetmeyince gitmesin diye banka koymuşlardır.
Müşterilerimizin şeyliği için, kolaylığı için koyduk.
Hmm.
Bence çok mantıklı ya. Aa, burada yüzük var.
Bence de.
Ya şu an onun gerisi gelmediği için o yüzden oraya koyduk.
Hmm.
Ya burada gördüğünüz gibi kameralar var. Ve çok iyi korunuyor burası.
Hadi gelin. Daha bitti mi? Yoksa bir oda daha var mı?
Son iki oda kaldı. Benim odam tam düzenlik değil. Annenin odası da eh yani.
Hmm.
Aa, annemin odasını çok merak ediyorum.
Ben de. Bu annemin odası mı senin odan mı?
Burası benim odam kızlar. Ama tam her şey değil. Oturmuş değil.
Yine basayım mı? Gelsinler mi polisler?
Kızım yapma, gelmesinler.
Ne yapıyorsun hala?
Ya çaplı bir dikilecek şeyler olsa ben dikeceğim. Çünkü ben de biliyorum. Çünkü moda tasarımcı bunu da gerektiriyor ve burada paketlemeye de yardım edebiliyorum.
Hmm.
Aa, çok güzelmiş biliyor musun?
Evet.
Tam oturmadı hali çok güzel değil mi ya?
Evet. Bence şuraya bir raf gelse daha güzel olur.
Ya gelecek ya. Çok kargo gelmeyenler var.
Niye gelmiyorlarsa çok saçma.
Evet, şikayet edeceğim bu gidişle. Ben annemin odasına geldik. Aa, annemin odası ne güzelmiş. Tam cam böyle. Annemin sevdiği gibi.
Evet ya. Üf, keşke benim odam olsa.
Ya kardeşim var ya bizim stüdyomuz. Hatta senin de çok güzel bir odan var yani. Nankörlük yok yok.
Annem yine paketleme mi yapıyor hala?
Aa, evet evet aşkım. Yani paketleme yapıyor, dikiyor. Aslında asıl iş annenizin ve tasarlama ve şey benim.
Annem buna çok mutlu olacak.
Yani dükkan aldığımızda, ortak olduğumuzda biliyor ama bu kadar her şeyin hazır olduğundan bilmiyor. Ama sürpriz olacak değil mi?
Evet.
Evet ya, onun için de çok heyecanlıyım. Annem çok sevinecek. Ya kızlar siz beni hiç stüdyonuza götürmediniz yani. Darılıyorum, güceniyorum, ayıp ya.
Şimdi götürelim mi?
Aa, bence de çok güzel olur hala. İster misin? İsterim tabii halacığım, isterim. Kim istemez?
Hadi o zaman gidelim. Geldik.
Evet hala geldik. Beğendin mi? Kız daha görmedim bile. Gezerim de öyle söylerim. Ama büyük ihtimal beğenirim.
İlk baş ablamın odasına başlayalım o zaman.
Aa tamam, hazır yakın zaten. Hala bak burası benim odam. Burada çalışıyorum. Seslendirme yapıyorum.
Bakalım burasının ışığı değişiyor böyle.
Aa çok güzelmiş biliyor musun? Çok sade. Bence gayet yeterince. Tam senin tarzın Pelin.
Evet de biraz sade ya. Başka bir şeyler de olabilirdi.
Yok bence biliyor musun tam ablanın tarzı ve hani çok güzel olmuş. Tam çalışılacak bir yer.
Evet öyle. Ama biraz sade.
Yani ben öyle sevdiğim için öyle tasarladım. Miray'ın odası biraz daha güzel biliyor musun?
Evet hep öyle olur zaten.
Neyse hadi senin odana geçelim.
Hala şimdi bizim video çekindiğimiz yere geldik.
Na burayı biliyorum zaten. Oturmuştuk ya, konuşmuştuk ya. Aa, evet işte burası hala.
Ya o zaman niye gezdirmediysek?
Aynen ya vallahi direkt çıktık.
İşte burada hala kameralarımız var, ışıklarımız var böyle.
Aynen burada genelde fotoğraf çekimi yapıyoruz. Genelde arka plan değişiyor ama fark etmiyor kimse.
Hı. Hadi şimdi mutfağa geçelim mi hala?
Ay biliyor musun çok güzelmiş biliyor musun ya? Bayağı iyi yapmışsınız.
İşte ben yaptım. Bütün her şeyi ben yaptım hala.
Yalancı. Neyse mutfağa geçemedik kızlar.
Burası böyle sade ya. Çok yemek yapamıyoruz zaten burada.
Aynen yemek yapamadığımız için hala burada hazır gıdalardan alıyoruz. Noodles.
Çikolata mı bu? Şunu ben bir yiyeyim. <laughs>
Ya kardeşim dur ya. İşimiz var şu an. Jelibon o bir kere jelibon.
Ay tadı ne nefismiş.
Bence de böyle oluyor. Benim şeyi de koyacağız ama tam gelmedi kargolar işte ya. Çok gıcık bir şey cidden. Ama bu çok güzelmiş. Yani şu çok güzelmiş.
Hala sen istersen yemek istersen alabilirsin tabii ki de.
Yok halacığım yemek yedim ve şu an fazla gıda yiyemem. Çünkü diyetteyim.
1 million zillion jillion dillion cotillion times.
Hala şimdi Miray'ın odasına geçeceğiz. Aa, çok merak ediyorum Miray'ın odasını. Allah aşkına nasıl bir abartıyla tasarladı acaba?
Evet. Yok hiç yaparsa değil ama çok güzel.
Şaka şaka halacığım. Tam
İşte burada benim odam. Nasıl?
Aa, bir şey diyeceğim, güzelmiş. İkinci odada cidden çok güzel ve yerlerine göre güzel yapmışsınız.
Burada benim kedimin yatakları var. Hepsi kedimin eşyaları. Daha kedim maalesef ki veterinerde daha çıkmadı.
Evet ya onlar küçük olduğu için aşı vuruluyor ve biraz hasta olmuş. Aa üzüldüm. İsmi ne?
İsmi siyah beyaz olduğu için Coco Pox koydum.
Evet ya Miray çok güzel bir fikir buldu isim yani. Benim aklımın ucundan gelmemişti.
Hadi yukarıya gelin.
Geldim alayım. Bir şey diyeceğim, cidden güzel yapmışsınız ya.
Burada kameralarım, tabletlerim, telsizlerim var.
Evet yani bayağı bir uğraştık ama değdi bence.
Burada da güvenlik kameram var.
Vantilatörün de var. Oo.
Evet. Burada ses kayıt yapıyorum. Editleri falan yapıyorum hala. Fikir üretiyorum burada.
Aynen hala ya, çok zor fikir üretmesi ve herkes çalıntı zannediyor ama aslında sen üretmiş oluyorsun. Yani çok kötü bir şey aslında.
Evet, o gün düşünüyorsun, bir bakmışsın akşamında yapılmış o fikir.
Ama aslında çok emek verdiğin şey de olmuyor. Kızlar çok zor cidden işiniz ya.
Senin işin de zor.
Evet valla bazen insanları mutlu edemiyorsun, anlaşamıyorsun. Hele yani insanlar beğenmedi mi hiçbir şey olmuyor aşkım. Hiçbir şey.
Hepsi bok çuvalı, boş ver.
Aynen hala aynen. Sen kendi güzelliğine bak. Zaten çok güzelsin.
Peki hala şimdi ne yapalım?
Kızlar kıyafet alışverişi yapan yani satan bir yer varsa söyleyin, oraya gidelim.
Hala alışverişi boş ver. Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Aa, benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Evet kardeşim. Bir sen söyle hadi.
1, 2, 3. Biz yazlık aldık.
Biz yazlık aldık.
Aa, ciddi misiniz kızlar?
Evet hala biz yazlık aldık ve çok güzel.
Evet, hazır dizaynı da bitti ve seni gezdirmek istiyoruz. 2-3 günde orada kalacağız değil mi aşkım?
Evet hala çok güzel. Hadi gel gidelim mi oraya? Alışverişi boş ver.
Ay cidden söylüyorum, merak ettim ha.
Hadi gelin gidelim.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Bize geldik hala. Bu bizim yazlığımız. 3 katlı.
Evet Allah vallahi çok uğraştık ve birazcık pahalıydı.
Çok pahalı. Ne birazı kanka.
Yemin ederim bütün servetimizi bıraktık ama biz kazanırız yani. Arkamız sağlam bizim değil mi aşkım?
Evet abla. Çok heyecanlıyım. Hadi hala. Şu ilk baş şuraya bir yorum yap.
Kızlar ciddi söylüyorum, şu anlık bile çok güzel. Hiçbir şey görmediğim halde. Kızlar çok güzel yapmışsınız. Şurada gezelim. Full deniz mi burası?
Aa, yanında küçük bir böyle dolap gibi bir şey var yani.
Aa, evet hala, yani tam denize sıfır şey yapamıyoruz.
Neymiş, yasakmış. Evet.
Ama kızlar bir şey diyeyim, burası çok güzelmiş. Bana da arada şey yapayım da geleyim buraya.
Tamam hadi birlikte kalırız, hatta video falan çekeriz.
Aşkım valla büyük bir ihtimal ben sadece bir gün kalabilirim. Bir gün iznim var.
1 million zillion jillion dillion cotillion times
Hala geldik işte ikinci kata. Burası da benim odam var.
Hadi ilk baş senin odanı göstereyim, sonra benim odama.
Evet bence çünkü senin odan üçüncü katta olduğu için yani zor olur.
Hadi gel hala.
Geliyorum. Burası kimin odası kızlar? Yani biraz belli oluyor ama.
Cingöz ablamın odası maalesef ki.
Ya biz de sana bir iyiyiz bir kötüyüz. Limonlu muyuz arkadaş? Beni bir sal. Allah Allah, bir şey yapmıyorum.
Üf. Tamam be.
Çok güzel bir odası var. Sen mi dizayn ettin Pelin?
Evet hala ben dizayn ettim yani bayağı bir uğraştım ama en çok da kardeşim odasına uğraştım. Çünkü ben orayı dizayn ettim. Biliyor musun hala burasını cam ya. Buradan gün batımı mükemmel izleniyor. Bunu fark ettim.
Evet, Allah gün batımı karşında kahve içelim mi sonra?
Aa tamam, zaten saat o kadar yaklaşıyor akşam olmasına.
Evet. Hadi şimdi benim odama. Şimdi yandaki odalara geçelim.
Tamam.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Aslında pek bir şey koyamadık çünkü her yer oturma odası olsun istemedik yani.
Evet.
Burada hem bilgisayar başında oyun oynarız. Balkonda kahve falan içeriz diye koyduk. Bence de güzel olmuş ya. Her yer çok koltuk olunca ben de sevmiyorum.
En sevdiğim kısım var ya burası. Böyle oturuyorsun ya böyle.
Kameran düştü.
Ha, tuttum tuttum. Hala işte burada bizim mutfağımız. Evet, klasik.
Yani o kadar şey yapmak istemedik. Büyük bir yer, mutfak olsun istemedik. Zaten yeter, az kalıyoruz. 3 gün 4 gün sonra kal diyoruz. Gidiyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Yani bence de ideal olmuş. Ben 3. katı çok merak ettim.
Hadi gidelim üçüncü kata.
Tamam hadi bence de gidelim.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Hala işte 3. kata geldik. Ama şuradaki balkonu düzenleyemedim ya. Fırsat olmadı.
Evet hala gel şimdi benim odamı göstereyim.
Hayır ilk baş oturma odası ya. Sırada gitsene.
Üf tamam.
Dur kızlar, kavga etmeyip durmayın artık. Düşeceğim, burası çok güzel olmuş. Çok ferah.
Evet ablam yaptı.
Yani söylemesi ayıptır. Tarzım iyidir. Vallahi bir şey diyeceğim. İkiniz de bana çekmişsiniz. İkiniz de çok farklı huylarıma çekmişsiniz.
Bir de burada gizli bir yer var, göstereyim mi?
Evet biz buradan... Allah. Valla biz buradan anahtar bulduk ve oraya gördüğünüz kulübe gibi yere açtık. Yani çok şaşırtıcı bir şey.
Evet ben basayım. Bak hala burada bir düğme var. Buna basıyorsun bak burada böyle çıkıyor.
Aa. Kızlar bir yerden falan mı gördünüz de nasıl buldunuz bunu?
Yo abla yanlışlıkla ben <laughs> düştüm oraya. Oradan buldum öyle.
Şaşırmadık değil mi hala? <laughs> Çok sakar kardeşim var. Yemin ederim sakarlıkla da bir işe yarayan ilk defa gördüm ya.
Hı. Hadi gelin benim odama.
Oraya kapasana.
Kapatayım.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Hala işte burası lavabo var.
Evet hala işte burada çok abartmadık ya. Zaten iki kişiyiz.
Kızlar güzel olmuş, ciddi söylüyorum, hani bu kadar iyi yapacağınızı düşünmemiştim.
Hadi şimdi benim odama geçelim.
Hala gözlerini kapat çünkü çok emek verdim. Kardeşim dur şuraya geç de çok önü kapanmasın.
Tamam. Şöyle geçeyim.
1, 2, 3 açabilirsin.
2, 3 açabilirsin. Aa, ciddi söylüyorum, pembe olmuş ama çok güzel olmuş.
Bak hala, burada benim yatağım var. Çok güzel.
Kızlar bir şey diyeyim, çok güzel yapmışsınız ya. Ay, çünkü ben yaptım valla valla uğraştım ama kardeşim için değer.
Ay canım ablam. Daha hala eşyaları koymadık.
Aynen ya, ben de kıyafet falan koymadım. Ama bir şey diyeyim, burası cidden çok güzel olmuş. Tam zaman geçim. Balkonun bile var. Düşün, çok iyi. Yani çok keyif çatarsın burada.
Hadi gelin balkona çıkalım. Burada en sevdiğim koltuk.
Çünkü küçüklükten beri hayaliydi, biliyor musun?
Evet, hayalimde. Ay.
Ne ev mi yoksa böyle bir koltukta böyle keyif çatmak falan.
Hepsi.
Hayallerimizi yaşıyoruz şu an çünkü.
Evet.
Evet. Vallahi bizim bu kargolar da zor geldi ama hani o kadar uzun sürmedi.
Kesin PTT'dir ya da Sürat Kargo'dur. Buble.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Yemek hazır.
Geliyoruz.
Geldik halacığım, geldik.
Kesin tuzsuz yaptı yemekleri.
Ya tuzsuz yaptıysam tuzu at. Ne var yani bu kadar abartılacak? Ben tuzsuz seviyorum. Tuzsuz yapıyorum genelde. Bence de tuzsuz daha lezzetli oluyor.
Hala onun tarafını mı tutuyorsun?
Kızım ben biraz da sağlıklı besleniyorum ya halacığım.
Doğru, unutmuşum.
Neyse yemeği yiyelim de.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Çok şaşkınım. İlk defa doğru düzgün bir yemek yapıyorsun.
Yapamıyorsam sen yap. Senin elinden yiyelim, ne dersin?
Uf tamam ya.
Neyse bence çok güzel olmuş biliyor musun? İkiniz de çok güzel yemek yaptığına eminim.
Ben yemek yapmayı sevmiyorum.
Tabii canım, tabii öyledir. Yapamıyorum demiyorsun da değil mi?
İnsan da el lezzeti olsa sende o da yok.
Sen yapamıyorsun, ben değil.
Bu arada gerçekten kızgınız birbirimize.
Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir, değil mi?
İnşallah cikciklerim halamı sevmişsinizdir. Sevmediyseniz de ne yapalım yani.
Evet arkadaşlar, yani elimizden geldiği kadar yapmaya çalıştık.
Kanalıma abone olmayı,
Videomu beğenmeyi,
bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Bay bay cikciklerim.
Bay bay cikciklerim.